Selamun aleyküm arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün beyti kebabı yapacağım. Önce harcını hazırlayayım. Burada 5-6 tane kırmızı yeşil biber, 2 tane kapya biber. Bunları doğradım. Şöyle arkadaşlar, 3-4 diş sarımsak, onları da doğradım. Yarım demet maydanoz, onu da doğradım. Bir büyük boy soğan, bunları da küp küp doğradım. Şimdi bunların hepsini robot rondodan çekeceğim. Şöyle 3 adet de yumurta. Bunları hazırladım. Burada da 1 kilo kıymam var. Çektiğim harcı kıymanın üzerine aldım. 2 su bardağı kendi yaptığım galeta unu, tuz, karabiber, kimyon, reyhan, kırmızı toz biber, pul biber. İyice güzelce yoğurdum. Bu hazır. 6 tane yufkayı serdim arkadaşlar. Şimdi şöyle her tarafını yağlayalım. Daha lezzetli olsun. Şöyle şu kenarını üzerine, şu köşesinde şöyle. Kıymayı incecik hazırlayalım. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bükelim.
Şurasını da üzerine katlayalım. Orada beklesin. Bunların hepsini aynı şekilde yuvarlakça bükelim. Eşit bir şekilde keseceğim. 6 tanesini yaptım arkadaşlar. Şöyle ikişer parmakla keselim. Tepsiye dizelim. Çok sık değil, çok da seyrek değil. 8 yufkayı arkadaşlar güzelce, burası tam 8 yufka aldı. Şöyle üzerine de hafif yağ dokundurarak kurumasın kıymalar. Şimdi 180 derece fırına, 200 derece fırına vereceğim. Fırın ısınıyor.
Burada tereyağı ayrıyeten üzeri için. Burada da arkadaşlar 2 kaşık yağla bir kaşık biber salçası, bir kaşık da domates salçası, 2 kaşık sıvı yağla burada kavuracağım. Bu beytinin üzeri için tereyağı, bu da sosu. Salçalı sosum iyice kavruldu. Şöyle 2 su bardağı suyla bunu güzelce, esas sosun lezzeti burada arkadaşlar. Karabiber, nane, kırmızı toz biber. Çok az da tuz. Tereyağı da burada bakın. Tamamen eridi. Beyti kebabım tamam arkadaşlar. Şimdi servisini de yapayım. Çıtır çıtır. Üzerine tereyağı. Beyti kebabım hazır arkadaşlar. Mis gibi oldu. Desteklerinizi beğendiyseniz arkadaşlar, desteklerinizi verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Bu arada hayırlı cumalar olsun bütün İslam alemine.